Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan futbolculara seslendi. Esas olan rekabeti sahada bırakan futbolcu ve taraftarların dışarıda sergiledikleri dostluk görüntüleridir dedi.
Esas olan rekabeti sahada bırakan futbolcuların ve seyircilerin sair vakitlerde sergiledikleri dostluk görüntüleridir. Kulüplerimizin çeşitli platformlarda bir araya gelerek futbolun özünde zaten var olan centilmenlik ruhunu kurumsallaştırma gayretlerini takdirle takip ediyorum. Esasen nesilden nesile miras kalan futbol birikimimize sahip çıkmak hepimizin görevidir.
Cumhuriyet'in 100. yılı etkinlikleri kapsamında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Sergi Salonu'nda Şut ve Gol Türk Futbol Tarihi sergisi açılışında konuşan Erdoğan, sergilenen eser ve belgelerin zenginliğinin Türk futbolundaki mazinin derinliğine işaret ettiğini söyledi.
Sergimiz 19. yüzyıldan bugüne Türk futbolunun serencamını erişilebilen sembolleriyle sizlerin beğenisine sunuyor. Bu sergi kulüplerimizden, futbolcularımızdan veya onların ailelerinden, arşivlerden toplanan objelerin, eserlerin, belgelerin bir araya getirilmesiyle ortaya çıktı. Pek çoğunuzun muhtemelen ilk defa göreceği eser ve belgelerin zenginliği, futboldaki mazimizin derinliğine de işaret ediyor.